Medieval Dynasty yeni bir oyun. Bir single player deneyelim bakalım. Sonradan multiplayer'ine geçeriz. Evet, tek oyunculudan başlayacağız. Hadi bakalım.
I used to have a simple life. Whatever needed doing round the farm, I'd do it. <laughs> Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living, and our plates were never empty. Then, the war came.
Ufaktan bir hikaye de var.
I lost everything overnight. The last thing I remember is father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Then, I remembered. A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war. For weeks I held on to that thought, until the valley from my mother's stories. I could see it. This is where I can start a new life.
Tam ateşiyle yanıp tutuşuyoruz. Oyun grafikleri Kingdom Come'a benziyor ya. Kingdom Come'a benziyor. Müzikleri de güzel. Benim için önemli bir şey müzik. Bir oyunda çok önemli. Şu oyun hakkında hiçbir fikrim yok şu ana kadar. Oo. Ne güzel bir atmosferi varmış lan oyunun. Şimdi nereye gideceğiz hiç? Oyun hakkında hiçbir fikrim yok ya. Melika Gustava. Ha, şurada bir ünlem işareti var. Ona doğru gideceğiz. Shift koşuyor. Klasik. Yumruk. Lan Kingdom Come'a harbiden andırıyor oyunu ya. Gözlem modu left alt. Bak. Witcher Sense gibi.
Yalnız helal olsun. Yani yüz kırk lira bu oyun Epic Games'te. yüz kırk liraya şöyle açık dünya güzel yani. Hoş. Optimizasyon falan da kötü değil oyunun. İşte biraz şuralar parlıyor. O kadar da herhalde olur ya. Meşalemiz de varmış. Oyunun gigabyte'ı da düşük. Yani on beş gigabayt mı ne? Ananın fall damage de var. Hmm. Güzel. Güzel fall damage'imiz de var. Kale muhafızı ile konuş. Neredesin? Bak oğlum girişler falan. Ortam.
Ah, you know how it is with monarchs.
Aynı amına koyayım.
Do what they say, but do not get
Bu mu kale muhafızı? O gözler. Bir daha göremedi, göremem dediğim bu gözler. Birisi gök kadar mavi iken diğeri kömür karası. Ne diyorsun dayı? Bize mi yürüyorsun amına koyayım? İyi misin sen gulyabani görmüş gibisin. Demek sen değildin. Güzel bir an kaybettim sandım. Heh. Gözlerine bakınca sanki onu... Dayı ne diyorsun lan? Affedersin abi. <laughs> Dayı affedersin ama başkasıyla karıştırdım. Buralarda yeniyim. Sen Wanda'nın çocuğu değil misin? Ha. Böyle Türkçe helal olsun ya. Adam Türkçe yapmış bile ya oyunu. Yüz yüze konuşmadık. Hiç gerçi. Ailesini pek karıştırmaz bu işlere. Yase ailemiz ah ah. O konuda konuşmak istemiyorum. Ben konuşmak istemiyorum bu konuda. Seslendirme de olsa aslında fena olmazmış. Ama yine de e, gayet eyvallah yani. Bu, bu fiyata böyle bütçede gayet iyi. Amcam Norda'dan bahsettin. Ben de onu aramak için buraya gelmiştim. Ah be Racimir. O adam da ölmüş. Amcamız da ölmüş. üç sene önce vefat etmiş. Nasıl istedi lan? Hiç kalmadık ya. Böyle bir şaşıralım, ne oldu? Kusunda usunda kesinlikle acı çekiyor. Direkt kale muhafızı olduk. Hmm. İlk başta bireyle başla, gerisi gelir.
Yıllık olarak krala vergilerini ödemek zorundasın diyor. Yasalar çerçevesinde. Ha, illegal de çevirebiliyoruz burada. Tamam.
It's Gostovia, not.
<clears throat> Yerden çubuk ve taş toplayarak kendine ufak bir balta yapabilirsin. Tamam, bir craft olay, olayına gireceğiz. Bu kütüklerden bir ahşap çekiç yapıp inşaat yani zamanla alışırsın. Şimdi karışık geliyor olabilir. Tamam, bu dayı bize oyunu anlatıyor. Oyunun başında. Güzel. Kendine evi yaptıktan sonra bir sonra geri gelip biraz daha yemek iste. Aç olduğun gözlerine okunuyor. Orada işin bitince birkaç şişe bir hale geri gel. Oradan hakkında sana anlatacaklarım var. Ee, tüm bas... Evet. Burada envanterimiz var. Racimir. Bunu değiştirebiliyor muyuz ismi ya? Değiştiremiyoruz herhalde. Evet. Yulaf böreğimiz varmış. Açlık, su, sıcaklık toleransı falan var oyunda ya. Zehirlenme, sarhoşluk. Hızlı erişim butonlarımız. En azından üstümüzde başımızda bir şeyler var. Bunlar giyime şeyleri. Ha, filtre yapabiliyorsun. Ha, beceri ağacımız var. Tabii şu an sıfırız. Günlüğümüz var. Yeni başlangıç, hikaye görevleri vesaire. Haritalar. Evet, Gostiva'dayız. Ee, sekiz tane kasaba diyelim. Tuzak falan diyor bak. Oyunu anlamaya çalışıyorum. Yönetim bak, yönetim ekranı. Oyun detaylı bir oyun gibi gözüküyor. Kuyu, kaynak deposu, odunluk. İnşaat teknolojisi. Tamam, bir bakalım şöyle bir. Ee, ha, buradan kaynak toplama olayına bakabiliriz. Yalnız fall damage yiyoruz. Ona göre.
Satın al kaz yavrusu yirmi üç. Bizde ne kadar para var? O ekrana nereden gidiyor? I'dan mı? on sekiz yaşındaymışız. Köyün dışına çıkalım. Harita var mı? Hı, güzel. Şuraya gideceğiz. Dur lan da çubuk. İki tane çubuk aldık. Ay amına koyayım, arkada kalmış ya. Evet. Gostavia köyü. Selamünaleyküm. Alvin de bizle yaşıt. Senin için ne yapabilirim? Yeni mi geldin? Evet. Sana iyi şanslar o zaman. Ben mesela bir çiftçiyim. Her sene aynı işi yapıyorum. Türkiye'ye gelsen amına koyayım şükredersin. Ama gel gör ki ailemin bana ihtiyacı var. Ve karınlarını doyurmak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Adama resmen peasant dedik.
Of course I need more fertilizer. I need it to grow cabbages, which I can then turn into more fertilizer to grow even more cabbages.
Aha. Hmm, bir dakika lan. Sesler mi karıştı acaba? Normalde karakterler ses çıkarmıyordu. Şimdi, şimdi ses geldi. Ama kadın sesi çıktı. Abla konuştu herhalde. İnşallah ancak seni. Hmm. Ha, böyle yan görevler var. Hmm. Yan görev aldık yanlışlıkla. Önce bir oyun kaynaklarına alışsaydık ya. Lan evet.
Farewell.
<laughs> Sese bak. Şurada var mı dalmalı ya? Hele boş.
Onları geçeceğim hızlı hızlı. Böyle yan görevlerle ilgilenmiyorum da. Şimdi adam bana yerden taş topla dedi ya. Çubuk. Dört çubuk daha alın. Taş bulmam lazım şimdi. Balta yapacağım kendime.
All very well, but I would love to finally put down roots. How do you do?
Aa, romantizm falan var. Hoşbeş et. Ee, yakın zamanda ilginç şeyler falan duydun mu hiç?
So long.
Oyun yani ah taş. Hmm, çubuk bulacağız şimdi. Evet, orada çubuk şeyi de varmış. Bunu nasıl görmedik bilmiyorum. Tamam. Taş balta yapacağız. Nereden yapacağız şimdi onu? Hah, B'denmiş lan. İhtiyaç emirler özel. Allah Allah. Ulan bu ne oğlum? Allah Allah. İlginç. Harbi enteresan bir oyunmuş. Nasıl duracak bu? Kendine gel lan. Çıkış. İhtiyaçlar. Susuz geri. Bunlar roleplay için herhalde. Tam bir roleplay oyunu harbiden.
Fight me, coward!
Şimdi biz çok dayak yeriz lan. Şimdi şu şey panelini bulmaya çalışıyorum. Rastgele basıyorum tuşlara. Şöyle meşaleyi yaktık. Ah, Q. Platform çit. Yol. El zanaat. Tamam. Q'dan demek. Tamam. Bulduk. Taş balta. Güzel. Şimdi kralın yeri neresi? Ya şu oyunun sesini de biraz kısalım ya. Oyunun tamam, müziği kısalım. Evet. Tamam. Şimdi bu köye çok yakın olmak istemiyorum. Hmm, stamina da var. Şimdi şurada bir balıkçı.
Evet, olta atmak için bir yer var. Oh, balıklara bak. Suya giriliyor mu? Şimdi bu suyu içersek mesela zehirlenme detayı koymuş mu acaba? Temiz su. Oh. Ee, şimdi buraya yaparsak bu ne lan? Ha, mouse scroll tuşuna bastığımızda hızlı erişim ee, yerleri geliyor. Ağaç kesmek için diyor. Evet. Daha iyi balta için demirhane. Bir ağaca yaklaşarak ağaç düşene kadar vurmayı sürdür. Ardından onu daha ufak parçalara bölerek kütük, çubuk ya da tüy elde et. Kalan kökü sökmezsen ağaç yeniden büyür diyor. Evet, burası biraz gerçekçi olmamış ama şimdi deneyelim. Oo, oyun çok realistik. Bina. Oluşturma menüsünden envai çeşit eşya üretmeni ve bina inşa etmeni olanak sağlar. Bina menüsü. Oo, çok iyi lan. Kütük oldu. Neremize soktuk bu kütüğü? Koca <laughs> koca kütük. Nereye girdi oğlum? Allah Allah. Hasır masır çubuklar var. Envanter. Bunun herhalde evet bir kilo şeyi var. üç tane kütük on beş kilo. otuz beş kilo max şeyimiz var. Ee, on beş kilodayız. Bir açlık barımız var. Mesela elma yediğimizde nasıl yiyoruz? Bir tane tıklayarak çok az veriyor elma. Ağaçtan düştü sanırsam. Fulledik açlığı. Tamam. Tüyümüz gelmiş. Güzel. Böyle devam edelim bakalım. Akça ağaç. Kayu'da akça ağaç şurubu vardı. Ulan ne özenirdim. Canım çekerdi küçükken ya. Ağaç kökünü şey yapmak için kürek gerekiyormuş.
Yani şu kütükler falan mesela tek parça değil. Güzel yani. Çoklu parça. Ha, güzel. Şu ana kadar gayet güzel duruyor oyun. Ha, şuraya bir ev yapabiliriz. Şimdi bir ağaç daha yapalım. Hasır almamız lazım. Bunu adam çekiç de yap demişti. Bir de çekiç yapalım. Adam bize çekiç de yap demişti. Hı. Bir ağaç daha keselim şimdi. Şu hasırı nasıl yapacağız ona bakalım sonra. Hmm, ee, güzel. Ranch Simulator. <laughs>